XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Bibi'nin saçlarını kesip Bibi'yi kel yapıyoruz.
Ne diyorsun lan, öyle bir şey olmayacak, manyak mısın ya?
Nasıl olmayacak ya? Senin saçlarına bir bak. Saçların ağırmış.
Yo ne ağır ya, gayet hafif yani.
Lan öyle değil mal.
Ağırmış demek saçın beyazlamış demek.
Saçım mı beyazlamış? Nasıl ya? Bakayım aynaya. Oha vallahi ağarmış yani beyazlamış.
Ben de o yüzden düşündüm Bibi. Senin saçları komple keselim. Kel ol, beyaz saçlı olma.
Ya yürü git ya. <laughs> Zaten üzgünüm.
Ne oldu lan, niye üzgünsün?
El Primo yüzünden.
El Primo mu?
Ya ne yaptı bu mal acaba ya?
Ya ne yapacak? Biz El Primo ile sevgili olduk.
Ne? El Primo'yla sevgili mi oldunuz?
Evet, bilmiyor muydun?
Lan şu El Primo'ya bak. Bizden gizli Bibi'yi götürüyor.
Ne diyorsun ya?
Tamam sen devam et.
İşte El Primo ile sevgili olduk ama çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu ya, söyle bakayım. Son süper özelliğini mi attı? Seninle güreş mi yaptı? Ne yaptı?
Yok ya. <laughs> Ama moralim çok bozuk, söyleyemem.
Hadi söyle ya.
Olmaz, moralimin düzelmesi lazım.
Bibi'nin moralini ne düzeltir? Birilerinin ağzını burnunu kırsam düzelir misin?
Vallahi düzelirim, hesaplaşmada birinci olsam hemen kendime gelirim.
İyi tamam o zaman şunu birinci yapalım. Sonra bir anlatsın bakayım. Çok merak ettim ya.
Of of.
Aha da girdik bakalım. Hadi bakayım şu oyunu birinci olalım, öğrenelim Bibi'nin derdi. Neymiş acaba ya?
Nasıl anlatayım bu kadar büyük bir derdi.
O kadar büyük diyorsun ha.
Çok büyük, çok.
Bir de El Primo'yla sevgili olmuşsa bana söylemiyorlar ya. Ayıp değil mi lan? Oy! Frank'i dövdük ha. Kaç canlı Frank yani.
Vallahi bir rahatlama geliyor gibi.
Çok iyi. Hem Bibi'yi rahatlatıyoruz hem de üstüne nasıl sevgili oldular falan çok merak ediyorum şu an her şeyi. Oyunda kit var ya. En sevmediğim. Çok güçlü oluyor Express. Valla çok güçlü oluyor. Lan yürü git. Yürü git. Ah. Oh tamam sorun yok. Öldürdük kiti şu an.
Kiti bile öldürüyorum. Aşırı rahatlamaya başladım.
Of sen bir geber. Tamam harika. Şunu bir dövelim. Şu bir kendisinden ittiriyor ya böyle vurunca. Bazen çok kötü olabiliyor.
Ama beni çok rahatlatıyor.
Seni rahatlatıyor da beni rahatlatmıyor. Şöyle bir tane vursam ölür mü? Bir tane vurdum. <laughs> Oho öldü XO ailesi. Spike'ı bir vuruşla öldürdük. Enerjimiz 10 oldu.
Çok rahatlıyorum lan. Oley be, anlatabileceğim galiba.
Anlatabileceğim mi? Çok iyi. Sen beni merak ettiğinde bu şu an. Sen yeter ki anlat bana, ben başka bir şey istemiyorum yani. Oy! Brock'u süper özelliğimizle öldürdük yanlışlıkla ve birinci de olduk. Mükemmel bir oyundu ve birinci de olduk.
Merhaba, günlük kutu teslimatınız. Aa, ne yaptım sanki ben ya, bana ne vuruyorsun?
Oğlum ne öyle aniden geliyorsun lan?
Aklım gitti.
Tamam kusura bakma, açın ben gideyim.
Açayım bakayım. Süper Ender ya. Of. Bugünlük kutular artık şaplığa vuracağım ha. Nasıl bir rahatladın mı?
Çok rahatladım oh.
Şimdi anlat bakayım ne oldu? Nasıl sevgili oldun El Primo'yla? Şu an niye üzgünsün?
Şöyle oldu. Ben şimdi zombi olduğum için geçen gün beyin yiyordum.
Beyin yiyordun.
Evet, zombi biyim ya, o yüzden. Sonra El Primo geldi. Dedi ki senin kadar güzel kız görmedim.
Sana.
Evet, ne var, güzel değil miyim yani?
Çok güzelsin evet.
Şimdi ben normalde herkesi yemek istiyorum zombi olduğum için ama El Primo yemek istemedim.
Oha niye lan, çok yakışıklı falan diye mi?
Yok ya, şimdi ben beyin olanları yediğim için El Primo'da beyin yok, o yüzden yeme isteğim gelmedi.
Ha, mantıklı.
İşte o yüzden aramızda bir çekim oluştu. Biz sevgili olduk bununla.
Sonra ne oldu?
Sonra bana çok güzelsin, aynı maymun gibisin dedi.
<laughs> Ne maymun gibisin mi dedi. <laughs>
Evet <laughs> bana maymuna benzet. Dedi ki Miko bile bu kadar güzel değil dedi yani. Bayıldım dedi senin maymunluğuna.
Oha.
Seni Miko'yla kıyaslıyor. Gerçek maymunla.
Evet çok üzüldüm ben de.
Vay sen şu El Primo'ya bak ya. Ben mi gidip geliyorum o zaman?
Bana bir tane şaplak at benim için.
Tam tam atacağım. Lan El Primo neredesin lan? Aha bak burada direkt.
El Primo. Hayya hoppala. Artık yani sevgilim de var. Çok rahatım bak görüyor musun? Kanatlarımla uçuyorum.
Oğlum bu kanatlar seni nasıl taşıyor lan? Birinci kanatlarım var.
Taşır taşır sen orasını sorgulama, onlar çok güçlü.
Vay be neyse. Oğlum sen birbiriyle sevgili olmuşsun.
Evet oldu. Nasıl ama? Mükemmel bir maymun değil mi?
Maymun mu? Oğlum o kız lan.
Nasıl ya? Zombi maymun değil miydi o? Ben zombi maymun diye sevgili oldum.
Zombi maymun diye sevgili oldun. Oğlum sen manyak mısın?
Ne var, insanın zombi maymunlara karşı ilgisi olamaz mı?
Olmamalı.
Ama ne yapayım yani, kız zombi diye, maymuna benziyor diye onu aşağılayayım mı?
Bibi çirkin yani ama yine de sevgili oldun.
Evet ne var?
Oğlum kız çok üzülmüş, sen manyak mısın ya?
Bana ne lan, o da maymun gibi olmasaydı. El Primo, El Primo, El Primo.
Dur lan.
Aa! Bak artık kaç oldu yeter ha.
Bence onun gönlünü alman lazım şu an. Böyle olmaz El Primo. Böyle olmaz. Madem sevgili oldun sevgililiğini bil.
Nasıl alacağım ki gönlünü ben bilmiyorum ya. Benim bildiğim tek şey güreşmek. Güreşeyim mi onunla, ne yapayım?
Bu harbi mal ya.
Bence şöyle yap. Bibi'ye bir tane kostüm hediye et. Hem çok sevinir hem gönlünü almış olursun.
Kostüm. Lan çok pahalı, sen manyak mısın? Ben nasıl kostüm alayım? Supercell bana çok az maaş veriyor.
Kaç maaş veriyor?
Aylık 5 elmas maaş veriyor.
Aylık 5 elmas.
Evet.
Aslında fena maaş değilmiş. Nereden başvurabilirim ben bu Supercell'in karakter olmasına?
Xo Alperen karakter olarak oyuna mı geleceksin?
Yani olabilir, niye olmasın? 5 elması duyunca canım çekti yani.
Lan 5 elmas diyorum ya. Size asgari ücret 7 elmas. Bize 5 veriyorlar diyorum ya.
Asgari elmas ücreti mi var lan Brawl Stars?
Var tabi. Ve 5 veriyorlar. Takacağım bu Supercell'e bir gün görecek.
Neyse olsun olsun, sen gene de biriktirdiğin elmaslarla falan kostüm al yani Bibi'ye.
Yani biraz birikimim var tabi. Alabilirim ama alayım mı?
Oğlum al tabi bak, çok üzülüyor diyorum.
Of ya. Ben kendime kostüm alacaktım ama onlarla.
Hangi kostüm alacaksın lan?
En çok istediğim kostüm El Brov'un kostümü.
El Brov'un mu?
Evet çok istiyorum.
Bakayım hangi kostüm o ya? El Brov'un. Aha! Bu ne lan? El Brov'un. Bu nasıl kostüm? Tipe bak, kafasına bak. <laughs> Bunun için mi biriktiriyorum? Bir de 150 elmas. Yuh.
Nasıl kostüm ama mükemmel değil mi?
Oğlum sen manyak mısın lan? 150 elmas. Ve çok komik kostüm. Şu an kostümün daha güzel.
Hayır ben o kostümü istiyorum. 2 yıldır onun için elmas biriktiriyorum.
2 yıldır biriktiriyorsun.
Tabi az kaldı, ucundayım şu an.
Ya onu alırsın daha sonra. Şu an Bibi'nin gönlünü al.
Of ya of. Tamam alacağım. En ucuz pohtan kostüm hangisi bir de bakalım bir. Bana söyle gelip.
Tamam ben bir bakayım. Nerede bu Bibi? Aha da burada. Şimdi kostümlerine bakayım bir. 79 elmasa Bekçi Bibi var. Bu pahalı, evet pahalı. Sonra bir tane daha var aynı fiyata. Zalim Bibi. Vallahi bunlar da pahalı ya. Ne yapacağız ya? 10.000 altın. Yok bunu zaten El Primo olamaz. Bu ne? Ay bu ne lan? Bunu alsak El Primo ayrılır lan Bibi'den. Tipe bak çok kötüymüş. Lollipop Bibi. Aha 29 elmas. Hem de çok güzel gözüküyor lan. Bibi'yi güzel bir kıza dönüştürüyor. Bu olabilir. Bakayım diğerleri 150 elmasa var. 300 elmasa var. 200 elmasa var. Yuh. Galiba buldum Lollipop Bibi. 29 elmas. Ve dükkanda 40 lira. Daha bile ucuz yani. Bir saniye bakayım mesela normalde 30 elmas oyunda 80 lira. Buradan alınırsa eğer 40 liraya geliyor. Yani 15 elmasa falan alıyoruz gibi bir şey oluyor. Bayağı ucuz. Hemen El Primo'ya söyleyeyim bunu. El Primo reis geldim.
Buldun mu lan?
Vallahi buldum. 40 liraya bir kostüm var. Mükemmel. Bibi çok güzel bir kız yapıyor.
Harbi mi lan?
Vallahi 15 elmasa falan denk geliyor yani, bir şey değil ya.
Güzel güzel valla ucuz yollu yırtıyorum ha. Tamam o zaman onu alalım. Bibi artık maymuna benzemeyecek mi?
Yok benzemeyecek. Bayağı güzel kız olacak.
Of bu iyi olmadı.
Ney?
Alıyorum o zaman bak gidip.
Al ya al, tamam. Mutlu olacaksa eğer.
E parayı yolla çakal. Parayı yollamadın.
Tamam yolluyorum ya, al.
Geliyor mu bakayım telefonuma. Aha geldi. Çok iyi, para da gelmiş.
Gitti 3 aylık maaşım ya, of.
Gidiyorum almaya.
Hadi git tamam.
Dükkana şimdi geldim bakalım. El Primo'nun yolladığı 40 lirayla buradaki bir kostümünü alıyorum. Lollipop Bibi. Yani bu kadar güzel bir kostüm bu kadar ucuza nasıl oluyor bilmiyorum. Ve kostümün gitmesine 31 dakika kalmış. O yüzden hemen almalıyız bunu. 40 lira veriyorum bakalım. Aha da verdim. Daha doğrusu El Primo Reis verdi. Hadi bakayım geliyor. Lollipop Bibi geliyor 40 liraya be. Oyundaki en ucuz ve en güzel kostüm bence şu anda. Şuna bak. Ne kadar böyle şekerli mekerli, çok tatlı. Şeker dükkanı serisindenmiş hem de. Direkt şimdi seç diyorum. Hadi bakayım.
Lan ne oluyor? Kendimi çok güzel kokuyor ve çok güzel hissediyorum. Hem bebeğimi veriyorum hem de fırça yiyorum.
Hebebini veriyorum fırça mı yiyorsun?
Evet lan şu an çok güzelim galiba. Hem de şeker var.
Evet ben şekerim.
Tipe bak ya, çok güzel oldu lan.
Bu kostüm bana nereden geldi?
Sana bunu El Primo aldı hediye olarak.
Oha çok teşekkür ederim. Artık Primo'yu daha çok seviyorum. Ve bana maymun dediği için affediyorum. Bir arayayım bakayım telefonla.
Alo, El Primatifi aradınız. Buyurun.
El Primo benim sevgilim. Bana çok güzel kostüm almışsın. Pahalıya benziyor. Oyundaki en pahalı kostüm mü bu?
Ha ha ha. Evet tabii ki Bibi, yani oyundaki en pahalı kostümü aldım sana benim sevgilim. Güle güle kullan, tamam mı? Güzel günlerde giy, hadi bakayım. Şeker şeker gir. Şimdi oyuna gir bakayım, bu kostümde bir birinci ol, beni mutlu et bakayım. Bu kostüm oyundaki en pahalı kostüm olduğu için seni birinci yaptığını görmek istiyorum. Tamam mı sevgilim? Hadi bay bay muah.
Teşekkür ederim yiğidim. Bana en iyi kostümü almış. Sen istersin de ben girip birinci olmaz mıyım? Yeter ki işte. Ama bu sefer elmas kapmaca girsem olmaz mı? Az önce girdim hesaplaşmaya.
Elmas kapmaca mı? Tamam olur, fark etmez. İstediğin moda gir ama bak yen, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.
Tamam ben birinci olacağım. Sırf senin için sevgilim yiğidim benim. Bana kostüm alırmış. Bay bay.
Bu nasıl bir konuşmadır ya?
Kulaklarım çürüdü ya.
Ne var lan? Sevgilim bana kostüm almış. Yoksa kıskandın mı? Sen de mi kostüm istiyorsun ha? Benim şekerli kostümüm var diye üzülme.
Lan zaten bu kostümü ben ısrar ettiğim için almadı El Primo.
Ne?
Kendisi almak istedi. Çok da iyi yaptı yani. Tamamen kendi düşüncesi El Primo'nun. Ben hiç yardımcı olmadım.
Biliyorum zaten sen malsın.
Halbuki her şeyin arkasında ben vardım. Elmas kapmaca, hadi bakayım seçtim o zaman ve giriyoruz Bibi ile. Bibi'nin yepyeni mükemmel şekerli kostümü, hem de bu kadar ucuza alınmış bir kostüm. Acaba oyun içinde nasıl şu an çok merak ediyorum yani. Bu kadar ucuza bu kadar güzel gözüken bir kostüm gerçekten ben oyunda görmedim yani. Mortis Reis'in vardı bir tane böyle kostümü ama bu belki ondan bile iyi olabilir, emin değilim.
Mortis kim lan ben varken? Mal o ya.
Şöyle vurayım. Oy, ağız burun dağıtıyorum ama geberiyorum aynı zamanda. Of, geberdim evet. Kostümün bir yürüyüşüne falan bakayım şöyle bak. Yürüyünce gerçekten bütün pembe ayrıntıları belli oluyor. Yani şekeri falan sallıyor. Vuruşları hop şöyle şekerle vuruyor. Çok iyi. Süper özelliği yine baloncuk mu bakayım? Attım süper özelliğini. Of evet. Yine sakız atıyor süper özelliği. Oy oy çok iyi. Aşırı güzel kostümmüş ya. Bayıldım lan gerçekten.
Karşı taraf tüm elmasları aldı bak, bir şey yapmamız lazım artık.
Tamam sen rahat ol ya. Of. Şöyle attım süper özelliği, geber bakayım.
Oy. Of, mükemmel oynadık şu an takımla beraber. 14 elmasımız var. Crow Reis de atladı içeriye.
Bayıldım lan bu kostüme. Çok güzelmiş. Artık mal gibi zombiye benzemiyorum.
Lan öleceğim öleceğim, çabuk takım koruyun. Oh.
Ben ölür müyüm? Ezik lan bunlar.
Gerçekten helal olsun diyorum. Kostüm de çok güzel gözüküyor ya oyun içinde. Bu kadar ucuza bu kadar mükemmel bir kostüm alabilmek harika. El Primo Reis de vallahi çok doğru tercih yaptı. Harika bir kostüm aldı.
Günlük kutu teslimatınız geldi efendim.
Bu ikinci oluyor bugün.
Supercell'den size hediyeler yani. Bilemem, ben teslimatçıyım.
Tamam o zaman açayım bakayım neymiş. Ender, Süper Ender destansı.
Supercell'in bugün eli çok bolmuş.
Vallahi şaşkınım şu an. Günlük kutu destansı olmaz genelde çünkü. O yüzden hadi bakayım açıyorum ne geliyor içinden. 200 altın beleş.
Çok güzeldi ya. Kostüme de bayıldım.
Gerçekten ben de bayıldım ya. Nasıl şu an barıştınız mı El Primo'yla?
Barıştık valla.
O zaman çok sevindim. El Primo ile bir sevgili olmuş. İkisinin arasında barıştırdık. Şuradan mesela şöyle gelen kutusundan toplayayım bakayım. Ödüllerimiz varmış beleş. Oo, oyuncu simgesi. Bir tane daha simge. Bir tane daha simge. Oha, XO bu ne? Bir sürü simge geldi lan. Yuu, hepsi birbirinden güzel. Oy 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 oy, bayıldım lan. Kaç tane geliyor? <laughs> Oho, yuh. Hepsini aldık. Birazdan gelmiş. Rozetler gelmiş böyle. Uuu, bunlar da bayağı iyi. Hadi bakayım. Hem El Primo'ya bayağı ucuza kostüm aldırdık. Hem de Bibi'nin artık harika bir kostümü oldu. Ve gerçekten çok pahalı gözüken bir kostüm. Sanki böyle 150 elmaslık kostüm gibi duruyor ama bayağı da ucuzdu. Siz kostümü beğendiniz mi? Yorum yazın bakalım. Ben gerçekten çok eğlendim. Burada çıkan videoları izlemişsiniz. Ben Instagram, Twitter'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.